Merhaba arkadaşlar. Biz şimdi araba yıkamacı yapacağız.
Bugün araba oyunu oynayacağız değil mi Ayaz Aslan senle?
Ay, Ayaz, Ayaz biraz beni yıkar mısın?
Araba yıkamacı olacağız.
Tabii ki.
Ah, helikopter gelmiş.
Ne?
Hemen yıkamalıyız. Çabuk. Birazcık buradan suyumuzu açalım Ayaz Aslancığım. Sen de köpürt bakalım. Oh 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 oh. Çok iyi yıka Ayaz Aslan beni. Çünkü ben çok kirlendim havada. Pervanelerimi de çok iyi yıka.
Sen çok kötü kirlenmişsin. Niye öyle oldu? Gözünü yıkayayım mı?
Gözümü yıka ama gözümü kaçmasın, olur mu? Gözlerim yanar.
Tamam, ben seni hemen su tutarım.
Bitti mi benim işim Ayaz Aslan?
Bitti evet. Ellerimizi de yıkayın.
Tamam.
Başka kötü kötüler var mı?
Bence önce arabamızı yıkayalım böyle Ayaz'cığım. Ondan sonra elini yıka bence. Çünkü buralar çok köpür köpür oldu.
Kırpma zamanı.
Senin yıkama işlemin bitti. Biz şimdi seni bir kurulayacağız. Hemen kurulama yerine gidelim.
Aa, Ayaz Aslan gözlerim yandı. Ay, çıkmıyor. Ay, çıktı. Bitti mi iş?
Şunları da böyle kenarlarını kurulayalım. Bitti mi uçağın işi?
Bitti.
Tamam, sana güle güle.
Eve gitme zamanı. Dur.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Oynamaya devam edeceğiz.
Evet. Bay bay. Sen uçmaya devam et. Ayaz'cığım, sırada hangi arabamız var yıkanacak anneciğim?
Ay, yıkamıştı.
Polis arabasını mı yıkayacağız? Hemen.
Yeah.
Bu da çok kirlenmiş ya.
Ay, ben sana şöyle yapayım. Kas.
Ayaz, bu bayağı bir köpürttürmeye ihtiyacı var.
Niye?
Çünkü çok kirlenmiş. Çok suçlu yakalamış galiba, değil mi sokaklarda?
Çok güzelmiş.
Oo.
Lambalar.
Köpür köpür oldu Ayaz Aslan. Polis arabası. Oh, böyle bir yıkamacı bence hiçbir yerde yok Ayaz Aslan. Değil mi? Bu kadar detaylı yıkayan.
Efe de var. Efe, sadece Efe'de var.
Ha, sadece Efe mi yıkayabiliyor böyle? Tamam. Peki. Köpür köpür oldu bu polis arabası.
Hemen su tut.
Hemen bitti mi işi şu an?
Hehe, bitti.
Hemen su tutuyoruz. Hemen su. Kaldırın efendim birazcık yukarı.
Kudu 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 kudu. Kudu kudu kudu.
Geliyor, geliyor. Bizim biraz ağır işletmemiz. Suyumuzu çok tasarruflu kullanmalıyız, değil mi Ayaz Aslan? Çünkü suyumuz bitebilir. Bu tarafa koy anneciğim. Bu tarafa koy, halımız ıslanmasın. Evet, biz burada şimdi onu yıkama işlemini yapıyoruz.
Bitti. Elimi de yıkayayım.
Evet. Oh, polis arabamız mis gibi oldu çocuklar. Mis gibi polis. Orada kurumaya kalsın, tamam mı anneciğim?
Burada.
Kuruma yerine alalım polis arabamızı. Sen burada kurulamada dur.
Hadi beri beri.
Başka yıkama var mı Ayaz'cığım? Buradan hangilerini yıkayalım? Hep büyük araba yıkadık çünkü.
Ama bu yıkanmadı.
Hot Wheels'larımızdan bir tanesini yıkayalım bence. Taksiyi mi yıkamak istiyorsun?
Yok hafifleri.
Tamam, hangisini yıkayacaksın? Onu yıkayalım.
Şunu.
İtfaiye arabasını seçti.
Şunu.
Tamam, onu yıkayalım o zaman.
Yeah.
İtfaiye arabasından vazgeçtik.
Bu tabi arabası.
Bak bakalım. Ayaz Aslancığım, şu anda hangi arabasını yıkıyorsun Hot Wheels'ın?
Bunu. Bak bu da tabi.
O da mı itfaiye? Köpür köpür dansımıza bu da katıldı. Ayaz Aslan ellerini mi yıkıyorsun? <laughs>
Ellerim köpük olsun mu?
Köpük olsun tabii. Oyun oynuyoruz.
Başka şu araba. Bak bunun camları pislenmiş.
Aa, hepsini yıkayalım. Ayaz Aslan, senin bayağı bir işin sürecek galiba, değil mi? Bir bakar mısın? Burada da kasamıza böyle misafirlerimiz beklesin, televizyon izlesin diye, değil mi? Oyun oturma yeri yaptık.
Yeah. Anne arabanın camı gidiyor.
Kamyonumuz da burada, vincimiz de orada bekliyor.
Ayak burası buraya sırası.
Ah, yapayım anneciğim.
Önce bu arabayı. Bir de şu arabayı.
Tamam.
Yeah.
Arkadaşlarına bay bay yap Ayaz'cığım. Çünkü yıkanacak bir sürü arabamız var.
Bye bye. Evet.
Kendinize iyi bakın çocuklar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayaz Aslan bay bay yap.
Bye bye.